Elinize hazır reçel yapmak isteyen hazırca reçelini yapabilir. Hatta kompostu bile yapabilirsiniz. Böğürtlenlerimi çok güzel şöyle tabaklarıma yerleştirdim. Hemen üstü kapaklı olanları şu şekilde kapatacağım. Bunu hemen atacağım. Hepsini atacağım da mesela bunu da kapatacağım. Niye bunu gösteriyorum? Bunları da donana kadar bu şekilde atacağım. Donduktan sonra çıkarıp bir streç film geçirip ondan sonra depolayacağım. Çünkü eğer bu şekilde